Evet, Katar'da düzenlenen Turkcell Süper Kupa basın toplantısına hocalarımızla devam ediyoruz.
Yeah, it's a massive game for Antalyaspor, of course. It's the first time in history that this club can win a big prize, a trophy. We want to make the fans proud of us, and the boys work hard. And today in training, I see a team who wants to play this final, who are willing to play this final and to want to make a good game. And of course, we play one of the big names in Turkey. It's one of the great teams in this country. So it will be very tough for us, but that's always in football. You don't get anything for nothing. So I think we're ready, and yeah, let's just see tomorrow what the result will be. But I'm sure that we will have a good game tomorrow, and yeah, I look forward to this.
Evet, bizim açımızdan tarihi bir maça çıkıyor diyebiliriz. Çünkü ilk defa bu kupa fırsatını yakalayan bir Antalyaspor var ve yarın sahada olacak. Bizim amacımız kulübü ve taraftarları gururlandırmak, bu kupayı kazanmak, bu kupaya bu şekilde erişmek. Bugün yaptığımız idmanda da oyuncu grubunun isteğinden, arzusundan ve mücadelesinden son derece memnunuz. Umarım yarın da aynı şekilde sahada bunu son dakikaya kadar mücadelelerde, ikili mücadelelerde her yerde sahanın son dakikasına kadar gösteren bir Antalyaspor izlettirebiliriz. Türkiye'nin en büyük kulüplerinden birine karşı oynayacağımızın farkındayız. Ancak yine önemli olan bizim ne yapacağımız. Yarınki skor ne olursa olsun iyi bir futbol izletip kupaya uzanan tarafın Antalyaspor olacağını ümit ediyorum.
Buradaki herkese iyi akşamlar. Hem Katarlı hem de Türkiye'den gelen televizyoncu ve gazetecilere. Ben öncelikli olarak hocamızın nezdinde yaşadıkları sağlık sorunları nedeniyle Antalyasporlu oyuncular adına geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım en kısa zamanda sağlıklarına kavuşur oyuncular ve en kısa sürede atlatırlar. Hocamıza ayrıca kulübümüzle ilgili söylediği güzel sözler için de teşekkür ediyorum. Fakat Her kulüp kendi camiası için çok büyük kulüptür. Bunu da hatırlatmak istiyorum. Biz Beşiktaş olarak geçen senenin hem lig şampiyonu hem kupa sahibi olarak buradayız. Yani iki taraftan da bu finali oynamaya hak kazanan takım olarak buradayız. Biz de yarın sahada bütün oyuncularımızla, elimizdeki bütün oyuncularımızla, bütün gücümüzle Beşiktaş Müzesi'ne bir kupa daha katmak için sonuna kadar mücadelemizi vereceğiz. Sadece mücadele değil, oyunla ilgili de yapılması gereken ne varsa sahip olduğumuz oyuncularla bunu ortaya koyacağız. Bu kupanın ilk kazananıyız. Süper Kupa adıyla düzenlenmeye başladığında 2006'da ilk sahibiyiz. Yarın da maç bittiğinde bu kupayı bütün camiamıza, Beşiktaş'ı seven bütün insanlara hediye etmek istiyoruz. Ama oyunu dürüst, temiz ve güzel, keyifli oynayarak ve çok güzel şeyler seyrettirerek.
Evet, soruları alalım.
Tuna Akdemir, TRT Spor. Başarılar diyorum her iki takıma da. Sorum Önder Hoca'ya olacak. Hocam başarılar tekrar. 5 oyuncunuz hastalığı sebebiyle İstanbul'da kaldı. 4 oyuncunuz sakat. Yayıncı kuruluşa verdiğiniz röportajda Ghezzal'ın da Covid'in pozitif olduğunu dile getirdiniz. Biraz önce haber aldık. Mehmet Topal'la alakalı da bir problem var galiba. Nedir Mehmet Topal'ın durumu? Takım içerisinde bir endişe var mı? Bu sayının yükselme ihtimali var mı? Doktorla yaptığınız görüşmelerde. Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim Tuna Bey. Evet, en son haber Topal'la ilgili durumdu. Topal semptom gösterdi. Ufak tefek sıkıntıları vardı ama biraz daha bu durum yükselince onu takımdan ayırdık. Ben sabahki, öğleden sonraki röportajda da söylemiştim. Oyuncularımızı İstanbul'da bırakma sebebimiz de oyuncularımızın durumunu bir yandan orada takip etmek, bir yandan da diğer oyuncularımızı korumaktı. Aynı ortamlarda bulundurmamaktı. Dünyada çok yükselmeye başladı. Türkiye'de sayılar çok yükseliyor. Yani çok hızlıca yükseliyor. Biz de bundan nasibimizi aldık. Biraz daha belki dikkatli olunabilirdi. Ama çok da kolay bir şey değil. Yani nereden olacağı, nasıl olacağı belli değil. Endişe yaratmıyor. Yani sadece sağlıkları açısından biz endişe duyarız duyarsak ama yarınla ilgili sorduğunuz eğer o endişe yarınla ilgili, oyunla ilgili ise bende hiç endişe yaratmıyor, oyuncularımda da yaratmayacaktır. Çünkü Beşiktaş A takım futbolcu kadrosu bir bütündür. Yani o oyuncu kadrosundan oyuncular sahaya çıktığında birbirini aratmayacak şekilde oyunu en iyi şekilde oynamaya çalışacaktır. Bir de bugün yine söylediğim gibi 4 tane de biri kaleci, 3'ü oyuncu, 4 tane de U19 takımımızdan 17 yaşında 3'ü, bir tanesi 18 yaşında oyuncularımızı bu kadroya kattık. Yarın sahada olma ihtimalleri gittikçe yükseliyor. Mehmet'ten sonra biraz daha bir adım daha yükseldi. Sayı 1-2 iken belki 3 olacaktır sahada olma ihtimalleri.
Şöyle de bakıyorum ben, bazen bu tip krizlerden çok güzel fırsatlar doğabilir. Genç oyuncularımız adına da harika bir şans. O şansı da doğru değerlendireceklerini düşünüyorum. Kaliteli oyuncular, genç milli takım oyuncuları, dördü de genç milli takımların farklı yaş gruplarında bulunan oyuncular. Ben kendi adıma bir endişe duymuyorum. Oyuncularımda da böyle bir endişe olduğunu sanmıyorum ama bu sayılar belki ilerleyen günlerde yine artabilir. Sadece bizim kulübümüzde değil, Antalyaspor'da da aynı durum var konuşmanın başında söylediğim gibi. Diğer kulüplerden de duyumlar alıyoruz, diğer futbol takımlarımızdan da duyumlar alıyoruz. İşte bu sayılar yükseldikçe nasıl şekilleneceğiz? Yani federasyon olarak, kulüpler olarak biz antrenörler, oyuncular nasıl şekilleneceğiz? Onu da önümüzdeki günlerde hep beraber göreceğiz.
Araya girdim, kusura bakmayın hocam.
Yo yo, estağfurullah.
Sahada derken genç oyuncuları 11'de mi görebiliriz? İlerleyen de bir ipucu alabilir miyiz oradan sizden rica etsek?
Sahada olacaklar, plan dahilinde başlangıç, sonradan ilave ve çok net söylüyorum, bugün söylemeye çalıştım. Sayıyı tamamlamak için burada değiller, hak ettikleri için buradalar. Beşiktaş A takımının ilerleyen günlerde birer parçası olabilecek kapasitede oldukları için buradalar. Oyunda da onları sahaya sokarken hiç tereddüt etmeden vereceğimiz görevleri, işte Antalyaspor'la ilgili yaptığımız analizler, ben canlı da seyretme fırsatı yakaladım Antalyaspor Galatasaray maçında. Antalyaspor'la ilgili oyunda ne yapılması gerekiyorsa kendi futbolculuk özellikleriyle birleştirip sahada bu takımın değerli birer parçası olacaklardır.